Fizik öğretmeni itme momentum konusunu daha iyi kavratabilmek için tahtaya 3 fotoğraf açar. Öğretmen birinci fotoğrafta örümcek ağına çok hızlı çarpan böceklerin zarar görmemesi, ikinci fotoğrafta kasislere giren araçların amortisör sayesinde sarsıntıyı daha az hissetmesi, üçüncü fotoğrafta boksör eline zarar görmemesi için eldiven takıldığını öğrencilere söyler. Buna göre yukarıdaki olayların gerçekleşmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar şimdi bir aracı düşünün. 50 ile giderken duvara çarpıp duruyor ve duvara itme uyguluyor. Duvar da buna ters yönde tepki göstermiş oluyor. İtme momentum değişimine eşit oluyor. F çarpı delta T o da eşittir M çarpı delta V. Yani demek ki momentumumuz arkadaşlar değişecek, sıfırlanacak. Bunu yaparken etkileşim süresini ne kadar çok uzun tutarsanız etkilediği kuvvet değeri de, etki aldığı kuvvet değeri de o kadar arkadaşlar küçülmüş olacak. Yani demek ki aracın aniden çok hızlı bir şekilde durması kuvvetin daha büyük olmasını, ama kaportaları böyle katlanabilir şekilde ise süreyi uzatıyorsa ne olacak? Etkilendiği kuvvet değeri küçük olmuş olacak. İşte burada tamamen böyle bir mantık var. Yani amortisör yerini düşündüğümüzde veya boksör eldiveni düşündüğümüzde çarptığında sert olsaydı, hemen dursaydı o zaman eline fazla kuvvet uygulanmış olacak. Süre küçük olduğu için kuvvet büyük olmuş olacak. Aynı şekilde buraya gelen diyelim herhangi bir böcek, sinek aniden dursa o zaman daha büyük bir kuvvete maruz kalıyor. Ama yavaşlatıp durdurması kuvveti azaltıyor ve bu sayede esnek yapısından dolayı nesneler buradan kaçamıyorlar. Yavaşlatıp durdurduğu için de haliyle buradaki ağ da kopmamış oluyor. Az bir kuvvete maruz kaldığı için. Demek ki etkileşim süresini artırmış arkadaşlar. İtme büyüklüğünü azaltmak olmaz. Momentum değişimini azaltmak hayır, onu durduruyoruz sonuçta. Momentum değişimini artırmak, bunu da istemiyoruz. Etkileşim süresini artırmak, bu sayede kuvveti azaltmış oluyoruz. İtme büyüklüğünü artırmak da olmaz. Demek ki buradaki tamamen gerçekleştirmeye çalıştığımız mantık arkadaşlar süreyi artırıp kuvvetin değerini azaltmaya çalışmak. Ahmet L uzunluğundaki ipin ucuna M kütleli bir cisim bağlayıp O noktası etrafında sabit süratle döndürüyor. Cisim K noktasından L noktasına T sürede ulaşıyor. Buna göre M kütleli cisim K'dan L'ye gelinceye kadar geçen sürede K noktasına göre momentum değişiminin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar momentum değişimi delta P itmeye, itmede momentum değişimine eşit oluyor. Yani momentum değişimi son momentum eksi ilk momentum şeklinde bulunmuş oluyor. O halde baktığımız arkadaşlar aşama aşama gidelim. Bakın buraya gelelim diyelim. Son momentum eksi ilk momentum şeklinde yaptığımızda momentum sayısal değer olarak bir değişime maruz kalmıyor. Fakat arkadaşlar bakın bu aradaki değişimle sonraki değişimi tek tek irdelediğimizde Momentum değişimi vektörel bir büyüklük olmasından dolayı son momentum eksi ilk momentumla bulunacak. Yani P2 eksi P1 yardımıyla bulunuyor. O halde ben bu aşamaları giderken şöyle yaptığımızda bakın birinci ile şuradaki son ikinci arasında burası üçüncü noktamız, burası dördüncü, burası beşinci noktamız olsun. 1 ile 2 arasındaki değişim baktığımızda son momentum eksi ilk momentum dediğimizde bu ikisinin vektörel toplamına bakıyoruz. Yine son momentum eksi ilk momentum dediğimizde tersini alıp bunu ekliyorum arkadaşlar. İlk momentumu, son momentumumuz bu. İlk momentumumuzun da tersini alırsak son momentum eksi ilk momentumdan dolayı tersiyle topluyorum. Son momentum eksi ilk momentumdan dolayı burada ikisi aynı yönde oldu. Bakın giderek vektörler arasındaki açımız azaldı. Yani ne yaptı arkadaşlar? Momentumumuzun değişimi giderek artmış oldu. Yani demek ki sürekli bir artış meydana gelecek KL noktaları arasında. Eğer devamını getirseydik de önce artıp sonra azalır diyecektik. Ama burada K noktasından L noktasına gelinceye kadarki süreçte sorulmuş. O halde sürekli artar ifadesi yani A seçeneği doğru olmalı deriz. Bir yay yeteri kadar gerildikten sonra serbest bırakılıyor ve 2T sürede yaydan ayrılıyor. Yaydaki ipin oku itiş kuvveti zamanla azaldığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi niye zamanla azalıyor arkadaşlar? Yay başlangıçta çok gerilmiş, sonra az geriliyor, sonra daha az geriliyor. Giderek gerilme kuvveti azaldığı için itiş kuvveti de zamanla azalıyor. 1. Okun 0T zaman aralığındaki momentum değişimi T2T zamanındaki momentum değişiminden büyüktür. Arkadaşlar itme F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V mi? Evet, o da delta P'ye eşit mi? Eşit. Peki başlangıçta kuvvetimiz büyük, sonra kuvvetimiz küçülüyorsa birinci aralıktaki momentum değişimi yani itme ikinci aralıktaki itmeden daha büyüktür. Doğru. Okun momentumu 0-2T zaman aralığında azalır. Arkadaşlar momentum mv'dir. Okun hızı sürekli artıyor. Sürekli hareket yönünde itildiği için hareketle aynı yönde olan kuvvetler cismin hızını artırırlar. Ondan dolayı da zamanla azalır demiş, yanlış, artar. Okun hızı 0-2T zaman aralığında sürekli artar. Evet, sürekli artar çünkü hareket yönünde itiliyor sürekli. Ondan dolayı da cevap 1 ve 3 yani D seçeneği doğrudur.